Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir patlıcan sarma yemeği hazırladım. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi bu güzel yemeği hep birlikte yapalım. Öncelikle bir kilogram patlıcanımı yıkayıp alaca bir şekilde soydum ve ince şeritler halinde bu şekilde dilimledim. Bu patlıcanlarım biraz büyük olduğu için ikiye böldüm. Aynı şekilde hepsini dilimledim. Ve üzerlerine bir yemek kaşığı kadar tuzu serptim. Güzelce tuzlayıp bir on beş yirmi dakika kadar patlıcanları beklettim. Acı sularını dökmeleri için. Bu şekilde hem az yağ çekiyor hem de acısı gidiyor. Hemen iç harcını hazırlayalım. Yarım kilo kıymanın üzerine bir demet ince kıyılmış maydanoz, bir adet yumurta, bir adet kuru soğan rendesi, üç diş sarımsak, baharat olarak ben pul biber ve tuz ekledim. Siz damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ve üç yemek kaşığı kadar unum var arkadaşlar. Unumu ekleyip ham, hamur yoğrulmuş gibi güzelce yoğurdum köfte harcımı. Ve bu şekilde köftelerime şekil verdim. Elimize yapışmaması için ara ara elinizi ıslatabilirsiniz. Köftelerimiz o zaman güzel şekil alıyor. Hepsini bu şekilde yaptım köftelerimin. Köftelerim hazır. Ve bakın patlıcanlarım acı sularını döktü. Hemen sularını döküp bir peçete yardımıyla iyice sularını aldım tekrardan. Ve bir tavaya iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını aldım. Ve patlıcanlarımı çok az yağda kızarttım. Ara ara üzerine fırça ile sıvı yağ gezdirdim. Bu şekilde çok yağlı da olmuyor.
Hepsini bu şekilde kızarttım. Tekrar aynı tavaya biraz yağ sürüp köftelerimi kızarttım. İnanın bu şekilde çok lezzetli oluyor. Umarım bu tarifi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz yorum kısmına da kendinizi belirterek herhangi bir yorum, bir emoji bırakabilirsiniz. Bu şekilde köftelerimi de kızarttım ve şimdi sarma işlemine geçelim. Videoda görüldüğü gibi patlıcanın tam ortasına köftemi aldım ve sarıp rulo yapıp tepsime dizdim. Bu şekilde hepsini sarıp tepsime aldım arkadaşlar. Ve üzerine iki adet dilimlemiş olduğum domatesi gelişi güzel yerleştirdim. Sosu için de bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı sıvı yağ, biraz da tuz ekleyip sıcak su ile karıştırıp üzerine gezdirdim. Ve iki yüz derecelik fırınıma pişirmeye gönderdim arkadaşlar. Ve yemeğim pişti. Hemen şöyle servis tabağına alıp göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yanına ben bulgur pilavı ve yoğurtla servis ettim. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.